Hocam e, şimdi camiler açılmalı e, dediniz. E, yani bu hastalığı yaymaz mı? Böyle bir endişe var sonuçta. Devlet de diyor ki insanlar bir araya ne kadar çok gelirse hastalık yayılır. Nasıl bir tedbir alacaklar da bunu yapacaklar?
Ee, nasıl tedbir aldılar Anıtkabir'e, nasıl gittiler? Hani Anıtkabir'e gitmek farz mıdır? Değildir ama Cuma farzdır. Anıtkabir'e de gittiler. Niye? Bayramdı, seyrandı, gittiler. Biz ona da bir şey demedik. Ama oraya gidiyorsanız da bunu kapatıyorsanız o zaman işte orada durun demesi gerekiyor bu milletin.
Peki tedbirler alınarak değil mi? Yine sosyal mesafe e, kurallarına uyarak camiler açılabilir. Bunda bir beis yoktur.
Elbette sosyal mesafe kurallarına uyacak. Ya bugün stadyumlar boş değil mi?
Evet.
Evet, stadyumda cuma kılalım. Ne var bunda? Bugün spor merkezleri boş değil mi? Kapalı spor salonları boş değil mi?
Evet hocam.
Evet, tamam, orada kılalım. Yani kıl, kılmayı istedikten sonra bulursun çaresini. Ama sen baştan hayır olmaz dedin mi o zaman millet mazurdur. Kim kılamıyorsa suçu idarecilerin boynunadır. İdareciler bunu düşünmesi lazım. Bu milletin maneviyatına ket vurulamaz.
Stadyumlarda cuma namazı kılınsın.
Kılınsın. Ne var bunda? Yani niçin zararı ne olur? Zararı ne olur? Pazar yerinde bir araya gelen insanlar, Allah için bir araya, mideleri için bir araya gelen insanlar, Allah için bir araya gelip haftada bir orada namaz kılsalar, Allah'a niyaz etseler, Ya Rabbi milletimize birlik beraberlik ver, ülkemizden ve bütün insanlıktan bunu kaldır deseler, kim ne zarar eder?
Evet hocam.
Hiçbir zarar olmaz bana göre. Benim görüşüm bu. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Ee, peki hocam e, bunun dediniz ki manevi tedbirler de almak gerekiyor. Bu manevi tedbirleri biraz açabilir miyiz? Yani koronayı yenmek için ne gibi manevi tedbirler almak lazım? Bu virüs belasından kurtulmak için işte e, küffarlıktan vazgeçecek dediniz dünya, şirkten vazgeçecek dediniz. Başka e, neler sayabilirsiniz?
Şimdi bir defa <clears throat> manevi tedbir dendiği zaman İslami yaşantı kalitemizi yükseltmemiz lazım. Bunun başında adalet gelir. Eğer bir yerde zulüm varsa, adalet yoksa, hak sahibine hakkı verilmiyorsa, bir kişiye eskiden Necip Fazıl'ın dediği gibi dokuz pul veriliyordu. Şimdi bir kişiye yüz pul, yüz kişiye bir pul veriliyor dünyada. Böyle bir zulüm var, böyle bir e, kapitalist, vahşi kapitalist sistem var. E, biz bu sistemi kabullenirsek, efendim koronadan sonra yeni bir düzen gelecek. Ya bu adaletin uygulanacağı ve yoksulun, fakirin, kimsesizin bütün dünyada gözetileceği bir düzen olacaksa bu İslamsız olmaz.
E bu öyle olmayacaksa o zaman ikinci korona gelecek.
Evet.
Çünkü mülk Allah'ın. Bu koronaların tamamı, yani bu virüsün tamamı efendim bir laboratuvarda üretilmiş de olsa, bir e, kendi e, tabii olarak çıkmış da olsa, bu Allah'ın izniyle olur. Biz akaid okuyoruz. Akaidimiz Müslümanlıkta, yani inancımız diyor ki, Kur'an-ı Kerim'de de ayetler var. Ee, Allah'ın müsaadesi olmadan bir yaprak bir ağaçtan düşmez. Zerre miktarı bir şey olmaz. Allah'ın ilmi ve müsaadesi vardır buna. Dolayısıyla Allah buna müsaade etti mi? Etti. Bunu Siyonizm kendi lehinde kullanacak. Şeytan çünkü Siyonizmin görünür askerine e, askeridir. Şeytan Şeytan Siyonizmin görünür. Değişen bir şey yok. Onlar şeytanla her an trans halindedir. Çünkü Allahu Teala Peygamberimiz buyuruyor ki şeytan onların kanında dolaşır. Peygamberimiz Efendimizin hadisinde.
Evet.
Dolayısıyla birinci derecede adaletin uygulanması lazım. Bugün bir zulüm dünyasında yaşıyoruz. Bu zulüm dünyasından kurtulup adaletin uygulanması maneviyatın yükselmesi demektir. Allah'ın razı olacağı bir yapıya gitmek demektir. Bunun için derhal bu koronanın hemen ardından ve şu anda Türkiye'deki idarecilerimiz İslam Birliği'nin kurulması için D sekizi harekete geçirmeleri lazım. Yine Batı'nın arkasında olsun onlara.
Evet.
Mecbur. Adalet için çalışmak mecburiyetindeyiz. Yani hak sahipleri haklarını alamıyor. Suriye'nin haline bak. İşte Irak'ın haline bak. Filistin'de şimdi hükümet kuruluyor. Koalisyon kuruluyor. E koalisyon hükümetinin ilk yaptığı şey daha hükümeti kurmadan efendim Ramallah'a el koyacak. Oradaki Filistinli kardeşlerimizin öz ve öz binlerce senedir, on binlerce senedir gelen topraklarına el koyacak. Adam onu ilhak edeceğim diyor. Kimden ses çıkıyor?
Maalesef. İslam dünyası bir an evvel toparlanmalı. Yani bu
Bir an evvel, bir an evvel beklemek azim bir günahtır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bak şu ayeti kerime benim için çok büyük bir mana ifade ediyor. Rabbimiz buyuruyor ki Leysel birra en tuvellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib. Siz zannediyor musunuz ki yüzünüzü doğuya batıya çevirmek sizin için bir iyiliktir?
Hayır, bir iyilik değildir. Leyse. Asla değildir. Ya bir nedir? İyilik nedir? وَلَاكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Sizden iyilik yapacak olan önce Allah'a iman edecek. Sadece ondan korkacak. İman dediğimiz zaman dört bölümdür. Tevhidül uluhiyye, tevhidül rububiyye, tevhidü esma ve sıfat, tevhidül ef'al. Bunlar yani Allah'a hem zatında şirk koşulmayacak, hem Allah'ın Allah'a uluhiyette, ibadetlerde şirk koşulmayacak. Yardım istenecek odur, ibadet edilecek odur, e, rızası gözetilecek odur. Kanun koyucu, hüküm koyucu, yasaklayıcı veya serbest bırakıcı odur. Ve ardından da sıfatlarında ve isimlerinde e, Allah'a şirk koşulmayacak ve fiillerinde öldüren o, dirilten o, hastalayan, hastalatan o, sıkan o, gevşeten o, büyüten o. Allah inancımızı korona sayesinde tazeleyelim, yenileyelim. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Ondan sonra men amene billahi vel yevmil ahir. Ahiret gününe inanmadan adalet sağlanmaz. Allah beni görüyor, melekler yazıyor. Hesap günü var. Ben ona göre adil olayım. İhaleye fesat karıştırmayayım.